Jose, uyanmalısın artık. Afrika bile uyandı siyah rüyalarından. Bu kent himayesiz kaldı. Hanımeli çiçekler her gün yeni bir cinayete tanıklık etmekten hasta düşüyor. Hayat basit bir ömrün en kısa hikayesidir burada. Ben karanfil saksıcısı tüm kadınları her an öldürebilirim. Sana yazdığım mektupların imlasına dahi dokunmadan. Kalemim kanıt istiyor artık sana dair ve sen yoksun. Jose, uyanmalısın artık. Uyku siyah bir gelinlik değil, koynunda büyüttüğün kitaplar göz kapaklarını birer muhafız alayı gibi savunsa da ben yenilgiyi çoktan kabullendim bu ölü coğrafyada. Bölünen hiçbir çığlık sesimin iç kıyımını önlemiyor. Jose, uyanmalısın artık. Yüzün düşmeli yüzüme, saçın zihnimi doldurmalı. Avuçların alıntı yapmalı öpüşlerimin inkılap derslerinden sana koşarken. Ki mektepsiz kalan kadınlar bir daha Afrikaya kanamasın. Jose, uyanmalısın artık. Üniformalı katiller devlet adına ne varsa vuruyorlar burada. Annen her gün alnıma senin ismini üflüyor hayatta kalmam için. Allah da uyuyor olmalı Jose. Ben seni özlüyorum. Ben seni sadece özlüyorum Jose. Jose, uyanmalısın artık.